Herkese merhaba. Bu videomuzda 7. dönem toplu sözleşmeye istinaden kurumumuzda görev yapan personelin ek ödemesi, yan ödemesi, özel hizmet tazminatı ile ilgili değişiklik varsa bunlar merkez tarafından KBS veri tabanına aktarıldı. Ama şu an KBS maaş bilgi giriş kısmına giriş yaptığınızda yine işte yapılan güncelleme ile ilgili uyarı çıkıyor ve ardından yine de kontrol etmenizi belirten bir uyarı levhası var arkadaşlar. Bununla ilgili örneğin ekranda sosyal çalışmacı var. Bunun ek tazminat oranı 115. Ama toplu sözleşmede buna 125 verildi ve merkez tarafından bu güncelleme yapılmamış. Bu tip personeller olabilir. Bunu sizin birebir kontrol etmeniz lazım. Ben buradan diğer tazminat kısmına tıkladım. 115 olduğunu fark ettim. Yapmam gereken tek hamle, bakın KBS'de seç kısmına giriş yapacağım. Ve buraya giriş yaptıktan sonra bu tazminatlarını tekrardan seçeceğiz arkadaşlar. Burada seçerken yine aynı tazminatları seçmenizde bir mahsur yok. Buraya geliyorum, bakın 125 olarak değişmiş. Diğer yan ödemeleri de seçiyoruz ve özel hizmeti seçiyoruz. Ardından yeni ek ödeme oranını seçip seç işlemiyle devam ediyoruz. Sizlere tavsiyem merkez tarafından güncelleme yapılmış olsa bile yine de personelleri gözden geçirmeniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.